Gonna get it, never gonna get it. Never gonna get it, never gonna get it, never
Look at him. Does anything about that look normal to you? Let's wreck him.
Lise yıllarında fazla kiloları nedeniyle dalga geçilen bir öğrenci olan Bob'un, büyüyünce tehlikeli bir C I A ajanına dönüşerek, mezunlar buluşmasına gelişiyle başlar. Bob, bir suçlu tarafından çalınan Amerika Birleşik Devletleri casus uydu programının şifresini çözmek için muhasebeci olan ve dünyada güvendiği tek arkadaşı olan Kelvin'in bilgisinden yararlanmak ister. Kelvin ilk başta bu işe karışmak istemese de Bob'un zorlamasıyla kendini uluslararası çapta bir casusluk şebekesiyle tehlikeli bir mücadelenin ortasında bulur. Son derece güzel bir aksiyon komedidir, izlemenizi tavsiye ederim.
Did you see that, Bob? I did the thing! I did the thing, Bob! Yeah! Yeah!